Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ben Roblox'a girdim. Ya ne oynayacağım ya? Gerçekten ne oynayacağım ben? Ulusal rol olmaz. Ben ne oynayacağım ya? Araba oyunu olmaz. Araba oyunu oynamayacağım. Ben gerçekten ne oynayacağım ya? Ne oynayacağım ben? Ne oynayacağım? Ben ne oynayacağım ya? Ben ne oynayacağım? Ben ne oynayacağım ya? Ne oynayacağım ben? Ne oynayacağım? Arkadaşlar, ben ne oynayacağım ya? Ya bakıyorum bakıyorum aralarında hiç oynayacağım. Abi ne oynayacağım? Ben ne oynayacağım ya? Ne oynayacağım ben? Ya ben ne oynayacağım? Ya ne oynayacağım oğlum ben? Ben ne oynayacağım ya? Aklımda bir oyun vardı ama. Şu an ne oynayacağım? Ne oynayacağım ben? Ne oynayacağım? Ne oynayacağım ya? Ne oynayabilirim? Ne oynayabilirim? Ne oynayabilirim? Lan ne oynayacağım? Görüp görüp geçiyorum. Ya hangi oyundu ya benim oynayacağım oyun? Çatışmalı bir şeydi o. Bir ne oynayacağım? Şu an ne oynayacağım hiç karar veremiyorum. Ne oynayacağım lan? Ne oynayacağım ya? Arkadaşlar bildiğiniz gibi Sait de çekmişti bu videonun. Bunun videosunu çekmişti. Yani ben de çekeceğim. Sait ne çekiyorsa ben de aynısını çekeceğim çünkü ortak YouTube kanallarıyız. Sait tren oyunu seçmiş. Ben adam akıllı tren oyunu bulamadım. Evet, ben adam akıllı tren oyunu bulamadım. Ben de bunu çekeyim bari dedim.
Ana arkadaşım benle beraber gelmiş. Benim bir sürü arkadaşım var arkadaşlar. He. Bir de bunlardan diğerleri de sizler. Bakın arkadaşlar. Hatta şunu otomatiğe alalım. Şu kelepçe çalışayım biraz. Arkadaşlar ben bunları bir fullleyeyim. Arkadaşlar ben bunları bir 10 yapayım hepsini. Şu kelepçeyi, yumruk gücünü bir 10 yapayım. Yumruk gücü 10 olsun. Oldu. Eller de 10 olsun. Elleri 10 yapalım. El gücüne bak. Oo, bundan gelmiş. Takalım bunu. Oo, bu 12 olmuş. İyi tamam. Ana yeni. Arkadaşlar hepsini ben bir 20 yapacağım. Petlerim de var. Petler de işe yarıyor. Bu oyunda Rebirth yok mu? Hayır, Rebirth var. Ah, hediye gelmiş. Hangi hediyeden gelmiş oğlum? Ha, bundan gelmiş. 20 yaptım, yapalım. Yapacağım valla. Dur birazcık benim de bir tane. Dur petlere bakalım. Gayet iyi. Birazdan bir vs atalım biri. VS atarım biri ile. Şimdi ha, bunu açamıyorum. Buna bir bakayım. Açılıyor. Sıra dışı an geldi. Bu kim ya? Samet abi diyor ya. Arkadaşlar neyse arkadaşlar. Şimdi pet'i aldık, takalım bari. Pet aldık. Ezik ezik yerine koyalım. Hangisi ezik? Kedi ezik mi?
Tamam. 28 38'e kadar çıkartalım bunları. Bunları bayağı çıkartalım. Bakayım ben şu dumbbell'lara. O bundan gelmiş. Tam 31 yapana kadar, 32 yapana kadar şey yapalım. Yapalım valla. Birileri ile savaşak. Yani. Ben ve öğretmen. Basit, öğretmeni yendik. Biz komandoyuz. Bunu da yendim, benim gibi basıldı. Yendim, bu da basit. Ekstrem. O bu bayağı zor. Bu bayağı zor. Bu beni yenebilir bu. Yok, bu beni net yener. Bu beni net yener zaten. Bu kim lan? Camış. <laughs> He, camış. Arkadaşlar eziklerden mesela bu şu zordan toplayalım. 25 dolar toplaya toplaya gidelim. Tam güzel. Hadi birileri vs atak. Topladık birazcık. Hadi bakalım kimden de kapışsın. Biri gelsin ben de kapışsın. Biri ben de kapışsın ya. Kapışın benimle, kapışın. Bir ben de kapışsın ya. Kapışacak hiç kimse yok mu? Ya ben de biri kapışsın ya. Of. Ben de kapışacak biri yok. Ben de şu yumruk gücünden arttırayım.
Arkadaşlar biz genelde köye gidiyorduk. Tamam mı? Araba arıza verdi. Bir dakika. Bu ne oğlum? Arkadaşlar biz köye gidecektik, tamam mı? Araba arıza verdi. Biz de gidemedik. Allah'ın izniyle gideceğiz köye arkadaşlar. Neyse. Ayağımdaki sivrisinek yarasına kaşıdım. Ben çok fena acıdı. Şurada 33 yapınca geleceğim arkadaşlar. Mobizen şey nerede? Aa, yeni pet geliyor. Papağan gelmiş. Bakalım. Bu 2, bu 3 veriyor. Neyse tamam. Arkadaşlar ben bir AFK kalıp geleceğim. Bu dövsün. Ablam mı dövsün? Tamam. Bu dövsün. Gelirim ben. Nereye koyayım bunu? Tam arkadaşlar gördüğünüz gibi yaptık. Yaptık. Yaptık arkadaşlar. 33. Sırada eller var. Ellerden yapacağız. El gücünü takalım. Ellerden de yapalım. AFK kalayım ben burada. Arkadaşlar AFK kaldım. Artık televizyon izledim geldim 44 olmuş. Oha. Nasıl olabiliyor lan bu? Arkadaşlar ben diğerlerini de şöyle yapalım. Bunu geliştirin, bunu hemen olur zaten diye düşünüyorum. Tamam. Bunu da 44 yapalım.
Hediye gelmiş. Tamam. Sağ ol. Tam 42 oldu zaten bu. Tamam. Bir şu ekstremli bir vs atalım. Gel bakalım ekstrem. Yeniyorum lan ekstremi. Ekstrem yenildi. Ekstrem seni de yenmeye başladım artık. Mafya patronu ve son bu. Camış. Camış yemin ediyorum ya. Camış ya. Gel bakalım. Ekstremleri bizden biraz büyük. Dur abi getirsin. Komandolarım. Geldik. Spor manyağı. Sporcu manyağı. Biz bundan da güçlü olduk oğlum. İki tıklama ile yeniyoruz. Öğretmen en basiti. En basiti. Bu çok basit. 2-3 tıklama yenersin. Bu da bayağı güçlü. Bayağı değil. İstiyorum biriyle ya. Oyuncu karşı. Biri geliyor. Sonra bunu da ben yapacağım. Adam bende korktu. Ya ben şu kızla yapmak istiyorum. Ben yap lan. Aha başlıyor.
Tombala kaydıyla yapıyoruz. Bas oğlum bas ya. Bas. Bas. Yeneceğim nasıl olsa onu. Ya. Bir zafer mi? Tamam arkadaşlar, hediye varmış. Şey yapalım. Birazcık daha güç top. Ön kol gücünden toplayalım. Bunu ben bir 100 yapayım. Bunu ben bir AFK kalıp 100 yapayım. Evet arkadaşlar, 65 ön kol gücüne kadar geldim. Şimdi el güçlerinden çalışacağım. Siz rahat olun, ben 65 kol gücünden sonra 65 ön kol gücünden sonra buna geçtim. Yumruk gücü. Birlikte bundan çalışacak. Tam. Şuna bir vs atalım. Şunu bir yapalım. Şuna gelin dövüşelim. Şunu yıpratalım. Sen bunu tek elin ya. Şu an tek elimle basıyorum valla. Hem de rahatça.
Ana şampiyonu yenmem gerek bunu açmam için. Şampiyonu yen. Şampiyon çok mu? Oğlum şampiyon öyle güçlü ki. Neyse. Bundan bir çalışalım ben. Ana çark çevirebiliyormuşum. Bayağı da varmış. Oo, bayağı galibiyet geldi. 9 tane kaldı şu an çark çevirmem. Oo, yine 20 galibiyet. Bir güç gelsin yani bu galibiyet. Aha. Hep aynı şeyler geliyor ya. Abi ne? Bundan geldi. Daha çevirelim. Çünkü fazla var bundan. Bu ne ya? Yine kuşu bundan geldi. Abi gene aynı şey. Bunun bir şey verdi yok ki. Daha yok mu? 3 tane kaldı. Son bir tane kaldı zaten. Onu da çevirelim. Bir dakika lan. Ne olmuş burada? Ben ne oluyor yazmışım. Neden si tutmadım bana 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 bana. Sen kız mısın erkek misin nesin? Erkeğim yok amına yok amına. 100 kilogram kas taşıyorum, ne diyorsun ne?
Sizin böyle kavganıza sokayım. Sizin böyle ben bundan daha güçlüyüm. Sus lan devil. Sus lan devil. Bu dövüş istiyor. Adam beni indiremiyor lan. Bir zaman. Hediye gelmiş buraya. Pet. O pet gelmiş. Bundan gelmiş benim. Pet gelmiş, benim haberim yok ya. Bıçak bırak bundan birini, bunu tak. Day. Geyik var bir de. Şu an gayet iyiyiz. Bir ceplere bakalım. Sonrasından takabiliyorum artık. Bir de el güçlerine bakalım. Sürekli el gücü çalışalım. Neyse arkadaşlar, canınız sıkılmıştır. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın.